Merhabalar. Bir kez daha son derece önemli, çarpıcı, tehlikeli ve can yakan bir gündem maddesiyle karşınızdayız. Niçin tehlikeli ve can yakan? Çünkü toplumu bölen, ayrıştıran, ötekileştiren ve dini siyasete alet eden her söz, her yaklaşım tehlikelidir. Acı verir. Türkiye geçmişte bu acıları çok çekti ve bedelini ödedi ve ödemeye de devam ediyor. O yüzden yapmayın. Hemen hemen her programda yeri geldikçe bu uyarıyı yapıyoruz. Altını kalın çizgilerle çizmeye çalışıyoruz. Ama nafile. AYASOFYA Camii'ne yeni atanan başimam Mehmet Boynukalın açıklamalarıyla, sözleriyle ki bugün de üzerine yenileri eklendi, tepkileri üzerine çekmeye devam ediyor. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamalar son derece tehlikeliydi. Onlar ne? Biraz sonra birebir okuyacağız. Ama dün akşam A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin bir televizyon programına katıldı ve o programda kendisine bu soru soruldu. Mehmet Boynukalın'ın söyledikleri ve Özlem Zengin adeta dur dedi. Dur kardeşim dur. Dur konuşma. Peki bunu nasıl ifade etti? Bunları da paylaşacağız. Birebir okuyacağız. Ama üzerine tuz biber eken başka bir gelişme oldu. Mehmet Boynukalın bugün Twitter hesabı üzerinden Türkiye'yi bombalamaya devam etti. Akıl alır gibi değil. Neler söyledi? Bunlara da değineceğiz. Ama biraz evveliyatı var. Evveliyat bilindiği gibi iktidar iki bin yirmi üç seçimlerine giden süreçte bu yeni anayasa çalışmalarını çok önemsiyor. İşte Ayasofya'nın başimamı bu yeni anayasa çalışmalarıyla ilgili aynı bir siyasi parti genel başkanı, bir grup başkan vekili edasıyla dedi ki yeni anayasadan laiklik ilkesi kaldırılmalı. Şimdi iktidara yakın gazetecilerden Hadi Özışık bu konuyla ilgili YouTube üzerinden yaptığı programda Mehmet Boynukalın'a ağzına geleni söyledi. Burada o ifadelerle konuşmayacağız. Bizim derdimiz ve sorunumuz başka. Başka bir şeyi ifade edeceğiz.
Ve şunu sordu ama, yani bu çok çok önemli. Dedi ki Hadi Özışık sordu. Kardeşim, seni oraya kim getirdi? Arkanda kim var ve kimden güç alıyorsun? Gerçekten son derece önemli bir soru. Hadi Özışık'ın bu sorusu yanıtlanmaya muhtaç. Ve bir şey daha söyledi. Seni uyardılar. Twitter üzerinden attığın o mesajları sil. Silmedin, kime güveniyorsun ya diye sordu. Ve bugün taze gelişme silmediği gibi üzerine öncekileri aratacak başka sözler, başka fikirler. Evet, onlar bindi. Peki şimdi sözü hiç uzatmayalım ve şu sekiz Mart'a bir dönelim. Bakalım ne söylemiş Ayasofya'nın başimamı. Ayasofya'ya başimam olarak atanan Mehmet Boynukalın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Twitter hesabından tartışma yaratan açıklamalar yapmıştı. Medyanın kadın cinayetlerindeki tutumunu hedef alan Boynukalın, kadın erkeğe düşman edilmiyor, edilmeye çalışılıyor diye buyurmuştu. Dedik ya, siyasi parti genel başkanı. Mehmet Boynukalın şu paylaşımda bulunmuştu. Cinayet cinayettir. Cinsiyet değiştirmez. Erkek, kadın, çocuk, büyük, kimin başına gelirse gelsin ilkemiz sizin için kısasta hayat vardır ilahi düsturudur. Sürekli kadın cinayetleri vurgusu kadını erkeğe düşman etmeye çalışan bir sloganik medya propagandasıdır. Bir de ifadelerinde böyle kendi ürettiği kelimeler var. Sloganik. Dedik ya, parti genel başkanı, medya propagandası. Hani üzerinden cübbesini çıkarmış, çıkmış medya e, mecliste, kürsüde konuşuyor da konuşuyor. Tüyler ürpertici. Ve işte A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin dün akşam katıldığı bir televizyon programında kendisine bu soru soruldu ve dedi ki Mehmet Boynukalın'a, kadın erkek meselesine dair dini de referans yaparak katı, sert açıklamalar yapmayı problemli görüyorum. Burada belki de en önemli nokta dini de referans yaparak. Şimdi burada dine referans yaparak konuşan kim? Bir din adamı. Devam ediyor Özlem Zengin. Bu bize fayda vermiyor. Tam tersine incitiyor. Kadınları da incitiyor. Bu alanda çalışanların yükünü arttırıyor.
Ve daha da önemlisi bu açıklamalar siyasetin de yükünü arttırıyor. Siyaset çok ağır bir iş. O yüzden bence herkes kendi işini yapmalı. Daha ne desin? Sus diyor yani. Herkes kendi işini yapsın. Sen din adamıysan bunu yapma. Bir siyasi parti genel başkanı gibi konuşma ve bu işlere burnunu sokma. Yo. Bakın şimdi başimam sanki bunların hiçbiri olmamış gibi bugün şu mesajları atmış. Ülkemizde bu alanda yaşanan sorunların kaynağı batıdan gelen ve bizim din, örf ve adetimize uymayan düzenlemelerdir. Sorunun kaynağı olan yerde çözüm aramak beyhude bir uğraştır. Müslümanlar çözümü Rablerinin dediğinde aramalı. Dedik ya, bir siyasi parti genel başkanı, din adamı değil sanki. Devam ediyor ve birden niye o konuya girme gereğini hissediyorsa birden konuyu tesettüre çeviriyor ve diyor ki, tesettürü Allah'ın emri bilip bunu uygulayan kardeşlerimiz, siz bu davranışınızla İslam'ın bir şiarını, sembolünü yaşatıyorsunuz ve bizim için çok değerlisiniz. Ancak Allah'ın dini bir bütündür ve biz erkeğiyle kadınıyla dinin, Kur'an'ın hepsine iman etmekle yükümlüyüz. Burada tesettüre de bir şekilde girip çıktıktan sonra bakın, kadın erkek eşitliği üzerine işte en can alıcı siyasi görüşünü ortaya koyuyor Mehmet Boynukalın. Kur'an-ı Kerim bu birimin, yani aile kurumundan bahsediyor. Bu birimin yönetim hakkını erkeğe vermiştir. Dine, akla ve yaratılışa, fıtrata, insanın doğasına uygun olan da budur diyor Mehmet Boynukalın ama şimdi dedik ya, bir siyasi parti genel başkanı ya da grup başkan vekili edası diyor ki nitekim iki bin bire kadar yürürlükte kalan eski medeni kanun ailenin reisinin erkek olduğunu savunuyordu diyor. Bilindiği gibi iki bin birde aile kurumunun reisi erkektir ibaresi kalktı ve kadın erkek aileyi birlikte eşit olarak temsil eder ibaresi geldi kanuna. İşte buna da itirazı var Mehmet Boynukalın'ın. Evet, insan bunları okurken bile yoruluyor ve hani bazen doğru sözcükleri bulmakta zorlanıyor. Yapmayın. Bu geçmişte defalarca denenmiş ve bedeli ödenmiş bir yaklaşım. Dini kendi siyasi görüşlerinize alet etmeyin. Bakın, A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin dini referans yaparak ortaya koyulan bu yaklaşımlar tehlikelidir. Herkes kendi işine baksın diyor Mehmet Boynukalın'a. Ama ne yazık ki Mehmet Boynukalın bugün attığı şu az önce okuduğumuz mesajlarla siz kimsiniz diyor. Ben konuşmaya devam ediyorum diyor.